Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok bu televizyonda. Hiçbir şey yok.
Ay Rıza'm durmuyor ki bir yerde izleyelim.
Benim durmamamla ilgili bir konu değil bu. Kanal az. Bu kadar kanal bana yetmiyor. Daha fazla kanal olması lazım.
Rıza'm bu kadar kanala zor yetişiyoruz. Ha, bak dön dön. O iyiydi deminki. Geri dön.
Hangisi? Hangisi? Bu mu? Ee, mıy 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 bir dizi. Al. Al sen izle. Polisiye olması lazım. Polisiye dizi seviyorum ben.
Rıza'm ne edeyim?
Sıkılıyorum, ne yapayım?
Anlıyorum Rıza'cığım da yani ne yapıyorsun?
Spor hareketleri, bir takım çeşitli hareketler. Çünkü sıkılıyorum. Bilgisayar açıyorum. Bilgisayar açıyorum. Yasemin! Yasemin! Yasemin!
Efendim baba?
Kızım. Geçen gün biz, biz burada bir oyun oynuyordunuz böyle duvardan atlamalı atlamalı. Neydi o? Kılıcı vardı.
Prens.
Ha prens. Aç bana onu. Aç bakalım. Ne yapıyormuş bu prens?
Ya getirdin koydun onu oraya. Maşallah kimsenin çalıştığını görmedim daha.
İşte ben şimdi prensi çalıştıracağım. <laughs> Ee, Emel. Acaba bir çay daha mı içsek? He prensesim.
İki dakika bu evde oturmayayım ya. Tamam Prens Bey getireyim tamam.
Güzel. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor bu?
Baba biraz zaman alıyor.
Açılsın ama artık artık açılsın. Benim bilgisayar, ofisteki bilgisayar da böyle. O açılana kadar ben bir, iki tane çay içiyorum ya. Niye bu kadar yavaş bunlar acaba?
Bence sen çok hızlı çay içiyorsun.
Evet, doğru olabilir. Ama bu da yavaş açılıyor. Haydi bir şeye bassak açılır mı acaba buna?
Biraz bekle baba, açılacak.
Tamam.
Ya Rıza şimdi niye oturdun o bilgisayarın başına?
Ya o kadar para verdik Ömer ya. Oynamayalım mı azıcık? Ahanda kılıçla indirdim adamı. <laughs> Biraz da iksir içelim, canımız yerine gelsin. Evet, iç, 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 iç. <laughs>
Ya sesi kısılmıyor mu onun Rıza'm?
Bilmiyorum ki bunun sesi kısılıyor mu? Hiç haberim yok. Benim de iksirim bitti. İksir ver bana. İksir ver bana, canımız yerine gelsin.
Ya Rıza'm ne iksiri ne diyorsun ya?
İksir, iksir, iksir ver de canımız yerine gelsin, haydi.
Yasemin! Yasemin kızım!
Efendim anne.
Kızım babana bir iksir ver.
İksir mi?
Ha, çay ver işte çay.
Hı.
Bak bak Yasemin, bu yerden çıkan kazıklar çok fena ama kaçtım, gördün mü?
Gördüm baba.
<laughs>
Kızım açtın o oyunu, çok iyi yaptın bravo.
Evet, Emel bak. O prensesi kurtaracağım. O prensesi kurtaracağım şimdi bak.
Rıza'm prenses burada can çekişiyor, haberin yok. Allah'ım bir bilgisayarımız eksik diyor. Ya Rıza'm, bütün gece bunun başından kalkmadın.
He, kalkmadım, kalkamadım. Kalkamadım. Bir yer var. Geçemiyorum orayı ya. Alttan gazuklar çıkıyor. Yukarıdan giyotinler iniyor. Çok zor orası.
E sen işe gitmeyecek misin?
Gideceğim. Hatta geç bile kalıyorum. Bana bak. Bunu kapatmayın, tamam. Yasemin! Yasemin! Yasemin!
Efendim baba?
Kızım, bunu sakın kapatmayın, tamam mı bilgisayarı? Bir yer var. Geçemiyorum orayı. Akşam geldiğim zaman oynayıp geçeceğim orayı.
Tamam.
Böyle gazuklar çıkıyor alt taraftan. Yukarıdan giyotinler iniyor. Çok zor orası geçmesi ama yapacağım.
Tamam baba.
Hadi kapatmayın, sakın kapatmayın onu.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Ya kızım niye gösterdin babana bunu?
Ya aç dedi açtım anne, ne yapayım?
Açtın iyi yaptın. Bak bütün gece başından kalkmamış. Üf, her akşam her akşam şimdi oyun. Bir bilgisayarımız eksik. Bak o oturdu şimdi de. Kızım ne yapayım?
Bakıyorum nasıl?
Kızım kalk hadi okula geç kalacağım. Bir bilgisayarımız eksikti. Haydi haydi kalk. Haydi. Haydi haydi kızım. Haydi boş ver bilgisayarı.
Devrem, hayırdır ya ayakta uyuyorsun?
Hayırdır amirim ya? Sabaha kadar beşik mi salladınız?
Yok yok beşik sallamamış. Prenses kurtarmış.
Prenses mi?
Ama <laughs> prensesi de kurtaramamış biliyor musun? Son level'ı böyle geçememiş, kapılar açılmamış.
Siz, siz sabaha kadar bilgisayar mı oynadınız amirim?
Evet, sabaha kadar bilgisayar oynadım. Ne var? Ne olmuş? Suç mu?
Yok amirim estağfurullah yani öyle demek istemedim de. Hani genelde çocuklar oynuyor ya.
<laughs> Devrem, sen var ya şuradaki oyun salonundan çıkmazsın artık. <laughs>
Ne kadar komik ya. İnanılmaz. <laughs> Mükemmel komik. Bana bakın uşaklar, bak bana gülüyorsunuz ama var ya. Bir oynasanız asla bırakamazsınız. Her türlü iddiasına varım.
Amirim gelelim oynayalım o zaman sırayla.
Evet.
Olmaz, olmaz. Kendinize bilgisayar alın, gidin kendi evinizde oynayın. Bir tane bilgisayarım var, onunla da ben oynayacağım.
<laughs> Bir tane bilgisayar var, bir tane de prenses var ama o prenses kurtulmaz bu gidişle. Çünkü prensi ayakta uyuyor baksana.
Yok yok, bu, bu akşam o işi bitirmem lazım. O kızı kurtarmam lazım, prensesi kurtarmam lazım. Çünkü sabah akşam oyun oynuyorum. Bu kadar bilgisayarla oyun olmaz. Olmaz.
<laughs> Yenge bir şey diyor mu?
İşte o da rahatsız oluyor haliyle. Çünkü aklım fikrim oradaki kız da prenses de. <laughs>
Anladım ya.
Bak, bana da burada gevşettiniz beni, review'e başladık birlikte. Biraz ciddiyet, azıcık ciddiyet.
Ya o kadar da oynanmaz ki. Başından kalkmayın Rıza. Şimdi oyna da görelim bakalım.
Kabloları tam mı? Kabloları takılmış mı? Baktın mı Yasemin?
Tam herhalde baba, bir sürü kablo vardı ama hepsi de takılı.
Of, bir bilgisayar keyfimiz vardı. Bak o da kaçtı. Ha Emel, geçen sefer sen bu bozuldu zannettin ya. Bunun bir fişi mişi çıkmıştı. Hangi fişi çıkmıştı?
Ben nereden bileyim Rıza'm? Yarın çalışır belki. Ha?
Ya bugün çalışmayan yarın niye çalıştın Emel?
E dün çalışan şey bugün neden bozulsun ki baba?
O da doğru, evet. Neyse uğraşmayacağım artık. Yarın tamire götürürüm, ne yapalım? Yarın tamire götüreceğim.
İyi tamam. O zaman ben içeri geçiyorum.
Tamam güzel kızım, hadi git. Niye güzel oynuyordum ya?
Ya Rıza'm, senin bilgisayar yaşın geçmedi mi? Ha?
O ne biçim laf ya? Bilgisayarın yaşı mı olurmuş? Sanki beş yaşından beri bilgisayar oynamıyoruz. İki sene önce tanıştık bilgisayarla.
Ya boş ver bilgisayarı Rıza'm. Hadi gel bak dizimizi izleyelim. Bak ben varım, sen varsın. Hadi gel. Ha?
Ama çok güzel oynuyordum ya.
Haydi gel hadi. Ben sana çay da getireceğim.
İyi tamam.
Bak başlayacağım. Aç. Haydi aç sen diziyi. Ben de çay getireyim.
Tamam. Sana bir şey diyeyim mi? Bak bu bilgisayar denen alet ileride televizyona rahmet okutacak. Görürsün. <laughs>
Dur, dur Rıza'm.
Basçı gibi konuştum. Gün gelecek. Gün gelecek gibi konuştum.